Kuzey ışıkları, kutup ışıkları. Yani adını şafak tanrıçası Aurora'dan alan Aurora Borealis. Birçok ismi bulunan bu eşsiz doğa güzelliğinin hem başka hissiyatları vardır hem de başka anlamları. Öyle ki hala bazı insanlar bunun gerçek olabileceğine bile inanmıyorlar. Gece gökyüzünde dans eden yeşilimsi ve kırmızımsı renklerde muhteşem manzaraları oluşturan bu ışıkların oluşumunu dünyaya borçluyuz aslında. Dünya bizim için barınma alanı, bir yemek, bir ihtiyaç, bir yaşam alanı sunduğu halde bir de bizim için böyle eşsiz güzellikleri oluşturması gezegenimizin ne kadar harika ve ilgi çekici özelliklerinin olduğunun en başlıca kanıtlarından biridir bence. Ama en iyisi biz konumuzdan sapmayalım ve kuzey ışıklarını konuşmaya devam edelim. Bir gece evde sıkıldığınızı düşünün. Bir fincan sıcacık kahve hazırlayıp evinizin balkonuna veya verandasına çıkıp kuzey ışıkları eşliğinde kahvenizi yudumladığınızı hayal edin. Harika olmaz mıydı? İnsan düşünürken bile içine huzur doluyor ve yüzüne bir tebessüm geliyor. Tamam, iyi hoş da nasıl oluştu bu ışıklar kardeşim? Arada bir keyfi olarak gözükmüyor ya, elbet bir sebebi vardır dediğinizi duyar gibiyim. Evet, haklısınız da. Bu kuzey ışıklarının oluşumunun aslında çok da karmaşık bir sebebi yoktur. Bildiğiniz üzere güneşimizde sürekli fırtınalar ve patlamalar oluyor. Bu patlamalar ile uzaya saçılan yüklü parçacıkların dünyanın manyetik alanı ile etkileşime girmesi çeşitli renklerde ve şekillerde bu ışımaları oluşturur. Farklı renklerde olmasının sebebi ise farklı iyonlar olmasından gelir. Yani ışıklar oksijen atomlarından çıkmışsa yeşil, nitrojen atomlarından çıkmışsa kırmızı renklidir. Ayrıca bu ışıklar sadece kuzeyde değil, bazen de güney kutbunda da oluşabilmektedir. Genel olarak yeryüzünden 80 ila 100 kilometre yukarıda iyonosfer katmanında oluşmaktadır.
Tarihte ise bazı inanılmaz aurorasal olaylar yaşanmıştır. Örneğin 2 Eylül 1859'da oluşan kuzey ışıkları o kadar geniş ve parlaktı ki bu olay bilimsel yayınlarda, gemilerin seyir defterinde, Birleşik Devletler'deki neredeyse tüm gazetelerde, ayrıca Japonya ve Avustralya'da bile geniş bir yer bulmuştur. Öyle ki New York Times bu aurora için o kadar parlaktı ki gece saat 01'de normal bir yazı bile bu ışık sayesinde okunabilirdi diye yazmıştır. Bu inanılmaz doğa olayı geçmişte kendisinden oldukça çok söz ettirmiştir. Günümüzden tam 30 bin yıl önce Cro-Magnonların yani erken dönem Homo sapienlerin Güney Fransa'da mağara tavanlarına çizdikleri kuzey ışıklarını anlatan resimlere de rastlanılmıştır. Antik dönemde ise medeniyetler bu ışımayı Tanrı'dan gelen işaretler olarak tasvir etmiştir. Milattan önce 655 ile 679 yılları arasında yazıldığı düşünülen bazı Asur tabletlerinde ise bu ışımalar kırmızı parıltı, kırmızı bulut, kırmızı gökyüzü olarak geçmektedir. Eskimolar ise kuzey ışıklarını avladıkları hayvan ruhlarını simgelediğine inanmıştır. Ayrıca 1619'da Galileo Galilei ilk defa Aurora Borealis ismini kullanarak bu ışıkları tarif etmiştir. 1741 yılında ise Anders Celsius bu ışımaların meydana geldiği zamanlarda büyük manyetik akım oluştuğuna dair gözlemlerini açıklamıştır. Bununla da yetinilmemiş ve 29 Temmuz 1988'de Themis sondaları ilk kez bu ışımaya sebep olan manyetosferik fırtınanın başlangıcını görüntülemeyi başarmıştır. Ay'a 3'te 1 uzaklıkta yerleştirilen 5 sondadan ikisi aurorasal yoğunlaşma başlamadan 96 saniye önceden ölçüm yaptı ve manyetik temasların bu olayın tetikçisi olduğunu net bir şekilde kanıtladı. Tabi madem manyetik temaslara dayalı bir oluşumsa neden başka gezegenlerde de olmasın ki? Evet, tam da bu fikirle yola çıkan bilim insanları yaptıkları keşiflerde Mars, Venüs, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gibi Güneş sisteminde bulunan diğer gezegenlerde de kuzey ışıklarının varlığını kanıtlamışlardır. Bu harika doğa olayını her zaman görmek mümkün değildir. Görüldüğü en yaygın tarihler 23 Eylül 21 Mart arasıdır. Ve en iyi gözlemlenebildiği yerler ise Kuzey Amerika'da Yellowknife ve Norveç'in Tromsø kentidir. İşte geçmişte insanlar bu ne olduğu belirsiz gök ışıklarına öyle anlamlar yüklemişler ki bazıları Tanrı'nın bir işareti olduğuna bile inanmışlardır. Zamanın bilimi bu olayı açıklamaya el vermediği için insanlar ruhen bağlanmış ve bir anlam yükleme gereği duymuşlardır.
Halbuki bu olay karşısına geçip onu izlememiz, ona baktıkça huzuru bulmamızdan dolayı eşsiz birer manzara olarak nitelendirilmektedir. Kısaca onu eşsiz yapan aslında bizim ona verdiğimiz değerdir. Bu insanlar için de geçerlidir. Bir insanı sizin için önemli kılan şey sizin ona verdiğiniz değerdir. Unutmayın, herhangi biri size değer veriyorsa siz de onun için eşsizsiniz demektir.